Bunlardan bazıları kol saati, duvar saati, masa saati çocuklar. Kol saati sizlerin de vardır. Eğer kol saatiniz yoksa annelerinize babalarınıza söyleyin, size birer tane saat alsınlar. Çünkü saatler konusunu işlerken saatinizin olması çok büyük fayda sağlayacaktır. Kendi saatinize bakarak zamanı, süreyi ölçmeye çalışın. Duvar saati ve masa saati, dijital saat çocuklar. 1'den 12'ye kadar sayıların olduğu saatlere biz analog saat diyoruz. Şimdi bir tanesi de saat göstereyim. Evet, bakın 1'den 12'ye kadar sayıların yazılı olduğu saatler analog saatlerdir çocuklar. İki tane çubuk vardır. Uzun çubuk ve kısa çubuk. Uzun çubuğun ismi yelkovan, kısa çubuğun ismi ise akreptir. Tekrar ediyorum, analog saatlerde 1'den 12'ye kadar sayılar bulunur. İki tane de çubuk vardır. Uzun çubuğa yelkovan deriz, kısa çubuğa da akrep deriz. Bunun ismini aklımızda tutmaya çalışalım. Uzun çubuk yelkovan, kısa çubuk akrep.